ben böyle olmamalıydım. İsmini duyunca boynum düşmeliydi omzuma. İçime bir ateş düşmeliydi. Ayaklarımın feri kesilmeliydi. Kendimden geçmeliydim sonra. Adını sayıklamalıydım adımı unuttuğumda. Ama bunu kimse duymamalıydı. Seni mahşere kadar saklamalıydım. Ben böyle olmamalıydım. Nisan akşamlarını ıslatırken yağmur, bahar şarkılarını söylerken karanlığa çalan her kapıya sensin diye koşmalıydım. Gece yıldızlarını serpince göğe seni görmek için uyumalıydım. Ayak sesleri gelmeliydi uzaktan. Ben hep sana yormalıydım. Şarkılar kime söylenirse söylensin, Sana diye dinlemeliydim. Türküler de olmalıydı odama. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, Deyince bir ses, Selvi boylu yar, sen olmalıydın. Kömür gözlüm ateşine düşeli, Senin için söylenmiş söz olmalıydı. Ama bunu kimse bilmemeliydi. Seni mahşere kadar saklamalıydı böyle olmamalıydım. Kelimeler Taif'i taşıyınca kulaklarıma, daha yüzüme çarpmadan Taif rüzgarı, taşların izi çıkmalıydı yüzümde. Uhut anılırken, dişlerime sızı düşmeliydi. Haremde bir ikindi vakti, kem gözler çevrilince sana ve vefasız eller uzanınca yakana, içim daralmalı, nefesim kesilmeliydi. Sen ötelere hazırlanırken, öteler senin için süslenirken, son kez baktığın pencerede hayal edip seni, perdenin son kez kapanması gibi kapanmalıydı gözleri. Sonra içime doğru gelip seni bize lütfedenin ismini haykırıp Allah deyip Düşmeliydim yani. Ama bunu kimse bilmemeliydi. Seni mahşere kadar saklamalıydı. Ve mahşer günü, uzaktan seni seyresem, sana yakın olmak için can atsam, beni engelleseler, sen kim yakınlık kim deseler, ben ağlamaktan konuşamasam, gözlerini çevirsem bana. Benim cennetim bana bakan gözlerindir ve tebessüm etsen ama bunu kimse görmese seni ebede kadar saklasam